Merhaba arkadaşlar, nasılsınız? Umarım iyisinizdir. Gününüz güzel ve huzurlu geçiyordur. Yeni bir videoyla daha karşınızdayım. Bugün sizlere makyaj üstü sohbet videosu çekiyorum. Hem makyajımı yapacağım hem de biraz konuşmak istediğim konular var. Kendimle ilgili anlatmak istediğim şeyler var. Görmüş olduğunuz üzere böyle radikal bir kararla saçlarımı kestirdim. Biraz değişiklik yaptım. Biraz kilo verdim. Bunlar hakkında konuşacağız güzel bir şekilde. Hemen başlayalım. Ben cildime nemlendiricimi sürdüm. Makyaj bazımı sürdüm. Hemen makyaja geçelim. Şöyle öncelikle bir aynam var. Buradan bakıp yapacağım. Görmüş olduğunuz üzere birazcık cildim bu aralar sorunlu. Bayağı sivilce çıkartıyorum. Hemen başlayalım. Hem de favori ürünlerimi de göstermiş olayım. Bu aralar benim favori olan iki tane fondötenim var. Biri L'Oreal'in True Match fondöteni. Yeni çıkan sürümü. Bendeki Golden Natural rengi 4D 4V isimli. Şöyle ne? Bu fondöteni çok seviyorum arkadaşlar. Özellikle de renginin cildimle bütünleşmesini. Aynı şekilde Maybelline'in Superstay 24 saat kalıcı fondötenini de çok seviyorum. Aynı şekilde cildimi nemlendiriyor. Cildimin rengiyle bütünleşiyor. O yüzden bu iki fondötenini de çok seviyorum. Bugün Maybelline'in Superstay 24 saat kalıcı fondötenini kullanacağım. Hemen başlayayım. Şöyle şu şekilde biraz elime aldım. Bu arada nasılsınız? İyisinizdir inşallah. Umarım dediğim gibi gününüz güzel ve huzurlu geçiyordur. Hemen başlıyorum sürmeye. Ben birazcık bu sene değişikliğe gitmeye karar verdim. Önce saçlarımdan başladım. Sonra düşüncelerim değişmeye başladı. Sonra hayatımda yeni yeni şeyler olmaya başladım. Bu yenilikler beni gerçekten çok mutlu ediyor. İnşallah da uzun süre böyle mutlu kalabilirim. Ben fondöteni parmaklarımla uygulamayı daha çok seviyorum. Çünkü fırça sürdüğüm zaman izi kalıyor. Şu şekilde. Bu fondötenin sevdiğim bir diğer yanı ise kat kat uygulamanıza rağmen yüzünüzde ağırlık yapmıyor kesinlikle. Bu arada makyaj tarzımı da değiştirmeye başladım. Daha böyle soft, daha böyle natural makyajlar yapmaya başladım.
Şu şekilde. Saçlarımı da birazcık daha açık rengi yapmaya karar verdim. Çünkü siyah artık beni baymaya başladı bir dönemden sonra. Eskiden siyahla çok haşır neşirdim. Fakat bu aralar hiç değilim. Şöyle görmüş olduğunuz üzere sürdüm. Sonra Flormar'ın full kapatıcı göz kapatıcısını kullanacağım. Full coverage concealer'ını kullanacağım. Bu benim en sevdiğim kapatıcılarımdan bir tanesi. Özellikle de gözaltı morluklarımı çok güzel kapatıyor. Bunu da aynı şekilde elimle uyguluyorum. Gayet de güzel bir kapatıcı. Yıllardır da kullanıyorum. Sonra dediğim gibi hayatımda çok değişiklikler oldu. Ben değişmeye başladım. Böyle büyümeye başladığımı hissettim. Hani yaşım büyük ama ruhen de büyüyorum böyle. Yani değişik bir şeyler oluyor. Anlamlandıramıyorum içimde. Fakat beni çok mutlu ediyor bu değişiklik. Sanırım olgunlaşmakla alakalı bir şey. Şöyle kapatıcımı da sürdüm. Sonra XP markasına ait bu mineral concealer'ını kullanacağım. Yani kapatıcısını kullanacağım. Bunun rengi birazcık bana turuncu kaçtı. En koyu numarası 4 numara. Ben de böyle aydınlatmak amaçlı kullanıyorum. Şöyle şu şekilde. Ondan sonra kendimi iyi hissetmeye başladım. Ama bazı alışkanlıklarımdan hala vazgeçemedim. Örneğin sigara hala devam ediyor. Onu da inşallah bırakacağım. Maalesef sigara içen bir insanım. Burada beni nasıl görüyorsanız normal hayatımda da ben öyleyim. Gerçekten de mutlu olabiliyormuşum yani. Biraz deli derler bana. Deli çatlak derler tanıyanlar beni. <laughs> Ama gerçekten öyle olmak bazen iyidir. Çatlak, deli. Şöyle. Nerede birazcık dağıtayım şu pudra fırçasıyla. Ya ben hayatı böyle yaşamayı seviyorum. Ben 22 yaşında bir insanım. Ve hayatı deli dolu yaşayacağım bir çağdayım. O yüzden artık kendimi böyle karamsarlığa sokmamaya çalışıyorum. Sonra Flormar'ın bu terakota pudralarından kesinlikle tavsiye ederim. Yıllardır da kullanıyorum bunu. Şöyle hemen süreyim. Terakota pudralar uzun ömürlü pudralar arkadaşlar. 4-5 yıldır var bende. Bitince tekrar alacağım.
Başka markalar da deneyebilirim. Ama Flormar'ınki benim için daha iyi ve daha güzel mat bir pudra. Bendeki rengi ise 30 numara. Ondan sonra ne diyecektim? Farklı şeyler istediğime karar verdim hayatımda. Öyle gidecek. Şimdi okulumu bitireceğim. Üniversiteye hazırlanacağım. Ondan sonra kendim için bir şeyler yapmaya karar verdim. Daha doğrusu kendime değerli olduğumu hissettirmeye karar verdim. Sonra hangisini kullansak? XP'nin Nude 2 paletini kullanalım bugün. Bunu yeni aldım. 4 tane mat rengi, diğerleri ışıltılı. Bir tane de sedefli renkleri var. Öncelikle bu benim kendi yapmış olduğum Avon'un bu Makeup Fix'inin içine koyduğum MAC Fix Plus'ı şöyle sıkacağım. Biraz kurusun. Şuradaki açık rengi alıyorum. Bütün göz kapağıma uygulayacağım şimdi. Bu arada bu paletin renkleri, pigmentasyonu gayet harika. Eğer yağlı bir göz kapağınız varsa kesinlikle bir baz uygulamanız gerekir ki gün içerisinde akmasın. Şöyle şu şekilde. Sade bir göz makyajı yapıp dudakları patlatacağım her zamanki gibi. Sonra ne diyordum? Kendime değer vermeye karar verdim. Yani benden başka bir tane daha yok. Gelmeyecek bu dünyaya. Belki de onu anladığım için hayatı böyle daha çok iplemeye başladım bu aralar. Normalde böyle aman ne olacak diye düşünüyordum. Ama artık öyle düşünmüyorum. Şöyle sade bir göz makyajı yapalım. Sonra bir tane de kahverengi sürelim. Nasıl sürelim? Bu beyazın yanındaki şu sarıyı alalım hemen. Ya beni bir hani benden küçük izleyicilerim vardır. Beni bir abla olarak görsünler. Kendinize, benliğinize değer vermeniz gerektiğini düşünüyorum ben artık. Yani hatalar hepimiz içindir. Hani herkes yapıyordur. Ben de yapmışımdır. Ama bir zaman sonra değerli olduğunuzu anlamanız gerekir. Hani siz varsanız hayat var. Ben varsam benim yaşamımdaki insanlar var. Ben kendimi seversem etrafımdaki insanları da sevebilirim.
Ben böyle düşünüyorum. Yani bu böyledir. Hayatınızda önce siz, sonra sevdikleriniz. Önce ben değerliyim. Biz değerliyiz. Hani hepimiz için konuşuyorum. Sonra Avon'un şu Süper Şok kalemini süreceğim göz içime. Benim makyajımda siyah göz kalemi olmazsa olmazım kesinlikle. Biliyorsunuzdur artık. Yumuşacık. Akma dağılma yapmıyor. Bu yüzden çok seviyorum. Evet. Ne sürelim? Sonra <laughs> konudan konuya atlıyorum ama kusura bakmayın. Böyle içimde böyle anlatmak istediğim çok şey var. Kendimi rahat hissetmem için. O yüzden de böyle bir makyaj üstü sohbet yapmak istedim. Sonra ne diyordum? Ben değerliyim, biz değerliyiz. Hani her insan hata yapar. Tekrar söylüyorum. Hatasız bir insan olduğunu da düşünmüyorum. O yüzden de kendinizi sevin. Değer verin. Hemen bir kirpik kıvırıcısı alıyorum. Kirpiklerimi iyice kıvırıyorum. Maybelline'in çok meşhur Lash Sensational maskarası. Şöyle kıvrık bir ucu var. Curl dediğimiz maskaralardan. Hemen başlıyorum yapmaya. Hayatımda o kadar güzel değişiklikler oldu ki hani anlatamayacağım. Hani onlara tutunmaya çalışıyorum. O değişikliklerime tutunmaya çalışıyorum. Ve o değişiklikler beni mutlu ediyor. Bu yüzden de kendime verimli olduğumu hissetmeye başladım. Hiç yapmayacağım bir şeyleri yapmaya başladım. Ders çalışmaya <laughs> başladım. Kendim için, yani güzel şeyler için. Güzel olacağını düşünmeye başladım normalde hayatın. Normalde hiç güzel olacağını düşünmüyordum çocuk aklıyla. Yani çocuk değilim artık, bunu biliyorum. 22 yaşındayım ve ona göre davranmaya başladım. Seviyorum kendimi. Kendime aşığım, sonra anneme aşığım. Sonra hayatımda olan insana aşığım. Ne aşk. Ne yaparsanız yapın, aşkla ve sevgiyle yaparsanız daha verimli olursunuz bu hayatta. İşiniz ne olursa olsun, yaşadığınız hayat ne olursa olsun sevgiyle bağlanmak gerektiğini düşünüyorum.
Ve bu beni mutlu ediyor. Sizi de edecektir. Çok karamsar olmamak gerekiyor artık. Bir yaştan sonra karamsarlık sizi çöküşe sürüklüyor. Ve bu yüzden de zorlanıyorum. Zorlanırsınız. Ben de zorlandım. Bu arada bu maskara çok güzel uzunluk veriyor. Tek tek ayırıyor, volüm veriyor. Ben sevdim bu maskarayı. Benim kanalım biliyorsunuz sadece makyaj kanalı değil. Hayata dair her şeyi konuşacağız burada sizinle. Seda'yla hayata dair. Alt kirpiklerime de süreyim. Hemen. Bu arada benim Maybelline gerçekten bu piyasada başarılı bulduğum markalardan bir tanesi. Hele hele özellikle şu dönemde yeni getirdiği ürünler harika. Ne kullanacağız? Ne kullanacağız? Gözleri yaptık böyle. Şimdi sıra rujda. Ne kullansak bugün? Öncelikle bir dudak kalemi kullanalım. Golden Rose'un Dream Lip Liner serisine ait bu dudak kalemleri. Gerçekten bayılıyorum bu seriye. Bendeki 526 numara. Ve hemencecik içine de oldu diye. Hayatınızda sizi gerçekten seven insanlar varsa öncelikleriniz o olsun arkadaşlar. Anneniz, babanız, sevdiğiniz insanlar, arkadaşlarınız. Bunlar gerçekten bu hayatta çok önemli benim için. Sonra Maybelline'in 975 Divina Wine isimli bordo kırmızısı. Bunu süreceğim bugün bu makyajda. Benim sevdiğim renklerden, tenime yakıştırdığım renklerden. Şöyle. Dediğim gibi aileniz sizin için ön planda olsun ve ailenizden başka tutunacak dalınız olmasın. Kimseye güvenmeyin. Ha güvenin ama temkinli olun. Bu da çok önemli.
Gerçekten çok önemli. Hayatımızdaki insanlar bizim gerçekten kaderimizi belirliyor. O yüzden gerçek anlamda sevdiğiniz insanlarla birlikte olun, mutlu olun. Sonra Note Cosmetics'in bu Sugar Sense isimli terakota allıklarından gerçekten çok seviyorum rengini. Hafif fırçamı alıyorum. Tabi biraz allık sürme özürlüyüm. Kusura bak. Dağıtacağız. Ondan sonra kendinizi tanıdıktan sonra ne yapmak istiyorsanız ona karar verin. Ben onun peşinden koşmaya başladım. Mutluyum.